Bu videoda gördüğünüz gibi boks eldivenleriyle karşınızdayım. Ee, bu videonun konusu dört tane kombinasyonla sokakta nasıl e, bir münakaşayı başlatabiliriz veya başlamış bir münakaşayı nasıl hızlı bir şekilde arka arkaya gelen yumruklarla bitirebiliriz. Bunu anlatacağız. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Bu kombinasyonda arkadaşlar karşınızdaki rakibe sağ direkle, eğer guard almış olabilir veya elleri boşta olabilir, sağ direkle bozuyoruz. Sol aparkatla çenesinin altından vurup sağ kroşeyle bitiriyoruz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi kroşe ve aparkat genelde bitirici yumruklardır. Bunları arka arkaya kullandığınızda biri denk gelmezse diğeriyle hızlı bir şekilde rakibi ekarte edebilirsiniz.
Tane tane yavaş bir şekilde arkadaşlar sağ direk, sol aparkat, sağ kroşe ya da bunun tam tersi de yapabilirsiniz. Sol direk, sağ aparkat, sol kroşe, bu şekilde çalışabilirsiniz.
Tamam. Bu kombinasyonda arkadaşlar e, sol direğimi attım. Attıktan sonra rakip size orada atak yapabilir. Geri eski alıp hani yumruk çıkabilir. Sol direğe attıktan sonra hemen bir defans alıyorum eski, eskivle. Sonra aparkat, aparkat atıyorum. Tane tane gösterelim. Direk attım, eski aldım, aparkat, aparkat. Bunları yaparken hani e, ellerinizin yukarıda olmasına özen gösterin. Dışarıda saf boks yapıp böyle kapanmanıza gerek yok. Tekrar gösterelim. Elim yukarıda, kaçtım, aparkat, aparkat. Bu kombinasyon da bu şekilde. Bir daha. Daha hızlı. Son kombinasyonumuzda arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Sağ direğe yolladım. Rakip o ara yumruğu yemiş olabilir veya işte geri kaçmış olabilir. Attım. Hemen bu boşluktan kroşe çıktı. Kolumla defans alıyorum. Çenesi burada boş kaldığı için aparkat atıyorum. Kroşe atıyorum. Veya aparkat direkt atıp bitirebilirsiniz. Sağ direğe yolladım. Atak geldi. Kapandım. Burada ve burada. Son kez. bir, iki, üç. Bu şekilde e, rakibe hızlı bir şekilde cevap verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, Ankara'da iki farklı yeni ilçede dersimiz başlayacak. Birisi Eryaman, birisi Etimesgut. Eryaman'daki derslerimiz Salı Perşembe olacak. on dokuz otuzda başlayıp yirmi birde bitecek. Etimesgut'taki dersimiz Pazartesi Çarşamba sekiz buçukta başlayacak. yirmi otuzda akşam ona kadar sürecek. Haftada iki gün olacak arkadaşlar bunlar. Daha detaylı bilgi için telefon numaralarımızdan bize ulaşabilirsiniz.
Arkadaşlar ayrıca bu yeni iki semtin üzerine bayramdan sonra başka bir semt daha ekleyeceğiz. Ee, bu Bahçelievler veya Çukurambar tarafında olabilir. O yüzden hem Etimesgut hem Eryaman hem de Bahçeli veya Çukurambar için e, mutlaka aşağıdaki irtibat numaralarımızdan bize ulaşıp hani derse gelmek istediğinizi belirtin. E, Etimesgut ve Eryaman bayramdan sonraki ilk hafta hani kesinlikle başlayacak. E, hemen arayarak bize ulaşıp siz de seanslarımıza katılıp eğitimle hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. Bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Umarım e, faydalı olmuştur. Kişiye haksız yere saldırmak için bu teknikleri kullanmayın. Ama gerekiyorsa da bu şekilde hızlı bir e, başlangıç yaparak siz kendinizi hiç yara almadan, kendinizi hiç e, atak almadan hızlı bir şekilde kavgayı bitirebilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur tekrardan. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.